Hakikaten burada maden ilçemiz varlık içerisinde yokluk çekiyor. Bu da yetmezmiş gibi şimdi depremde bütün ihmallerden kaynaklanan konutların yapılmamasından dolayı, zamanında yapılmamasından dolayı kaynaklanan bir takım yıkımlara şahit olduk. Bugün sadece Maden ilçemizde Cami-i Kebir Mahallesi'nde 600, Bahçeli Evler'de 224 tane vatandaşımızdan dilekçe gitmiş. Toplamda 850'yi aşkın, neredeyse 1000'e yakın dilekçe gitmiş. Evlerinde ağır hasar olduğunu ifade eden vatandaşlarımız var. Dolayısıyla bu vatandaşlarımıza 3 senedir söylüyoruz. Bir an önce bu madenli vatandaşlarımıza en az 1000 tane konut yapılması gerekiyor. Görünen o ki bu konutları Saadet Partisi olarak bizler yapacağız. Elazığ'dan milletvekili çıkarmamız durumunda ben buradan söz veriyorum. Burada maden ilçemizde bulunan vatandaşlarımıza biz 1000 tane konut yapacağız ve maden ilçemizdeki bakır madenlerini yine madenli vatandaşlarımızın istifadesine sunup burada bir takım fabrika yatırımları yapıp madenli vatandaşlarımızı hak ettiği noktaya getireceğiz.
Ya biz istiyoruz bir an evvel bizim bu toplu konuttan afet bölgesine ait binaların yapılmasını. İlçemiz gitgide boşanıyor. Konut olmayınca vatandaşlar ilçeyi terk ediyor. Yani bu mağduriyetin giderilmesini istiyoruz.
Yıkılmış burada. Ev ağır hasarlı durumda. İşte evin halini görüyorsunuz. Duvar muvar temel de bir şey kalmamış. Olduğu gibi her taraf harap olmuş. Tabanı olduğu gibi çökmüş. Ev komple yıkılmış, darmadağın olmuş. Yanındaki de çatlamış. O da harap, harap durumda. Bina da ağır hasar almış, olduğu gibi çatlamış. İki destek duruyor orada.
Şimdi yapılacaksa hızlıca buraya mesela konteyner kentini getirir, kurarsın bir düzlüğe bir yere. Ondan sonra TOKİ'lerini yapar, adamı yerleştirirsin. Bu. Madene en güzel, en büyük projeler. Biz dedik bak buraya fabrika yapacağız, konut yapacağız. Defaten söyledik. Ama bak bugün ben yine söyleyeceğim.
Götürmüş, damda yapıyor. Ya burada yapıyor.
Benim haberim olsaydı ben söyleyeydim bak.
Başkan ben kendisine söyledim bak. Ben kendisine söyledim. Dedim ki ben eski bir devlet memuruyum. Ben kanun içinde kalan bir insan.